Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarımıza hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Bu hafta özellikle piyasalarda pazartesi gün kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklama, sonrasında gelen kurdaki hareketlilik üzerine oldukça telaşlı geçti. Silkelemenin de üzerinde büyük bir düşüş yaşandı. Bu saatten sonra neler olur bunları konuşacağız. Arkadaşlar ben nasıl ki yükselirken 15 liradan 15,5 liradan kar almak için buralar yeterli demediysem biraz daha durun ve ev için en yakın fiyata ulaştığınız zaman bozdurun dediysem bugün de aynı şekilde fiyat daha 14 liradayken 13 liradayken buralar alım fırsatı diye hiçbir zaman söylemem. Çünkü alım fırsatı demek gerçekten düşüşün sonlandığına emin olmak ve bir şekilde yoluna devam etmektir. Tepki yükselişleriyle beraber zararınızı minimize etmek için elinizden geleni yaparsınız. Fırsatlar illaki karşınıza çıkıyor, yükselişler oluyor. Bu yükselişler zararınızı en aza indirdiği noktada parçalı bir şekilde satışlar yapılır. Aşağı düşüşlerden değerlendirilir. Tekrar yukarı çıktığı her zaman parçalı satışlarla zararınızı en aza indirip bir noktadan sonra en düşük noktaya geldiğinde elinizde TL bulundurarak yatırım yapmanız ve yeniden işe başlamanız sizlerin hayrına olan bir süreç olur. Bu yatırım işi böyledir arkadaşlar. Dün anlattım, birçok arkadaş zaten olayı anladı. Bazen düşüşler bile yatırımcı için sevindirici bir olaydır. Çünkü yeni alım fırsatları yeni güzellikler doğuracaktır. Çünkü 18 liradan alınan dolar ile 1000 liradan alınan gram altın da aynı şekilde risktir arkadaşlar. Ama tabii ki 580 liralar görüldüğü zaman, 9,5-10 liralar görüldüğü zaman daha risk durumu en aza inmiş, minimize olmuş ve kar elde etme olasılığı daha da yükselmiştir. Zarar etme riskiniz minimize olmuştur. Bu fiyatlar geldiği zaman almak daha mantıklı olacaktır. Kurda dün çizdim koydum arkadaşlar. 12.25 bölgesi üstüne çıkabilmiş mi? Hayır. Aşağıda 11 bölgesi altına inmiş mi? Hayır. 11 ila 12.25 bölgesinin arasında üstte kalırsa üstte, aşağıda kalırsa satış baskısıyla 9.40'a kadar gidecektir. Ben bunu söylüyorum. Adam yanlış anlıyor. Abi yanlış anlayacak bir şey yok. Alım yapacaksan düşüşü tam manasıyla bekle. Piyasada çok provokatör olur. Merkezin pili bitti, hükümetin pili bitti der. Doları işte en çok buraya kadar düşürecekler, altını en çok buraya kadar düşürdüler diye provoke eden yayınlar yaparlar, paylaşımlar yaparlar, sizi gaza getirirler ve siz de hala tepeden almış olursunuz. Alım için en düşüş noktasını beklemekte fayda vardır. Belki de tamam en düşük nokta 11 olacak, 11'in altına kırılım gelmeyecek ama gelme ihtimalini düşünmemiz gerekiyor. Çünkü buraya iğneler ve ihlaller oldu. Mutlaka ki yine 11 bölgesinin altı denenecektir. Oraya gitmek isteyecektir. Bunu iyi analiz etmek, iyi takip etmekte fayda var arkadaşlar. Piyasayı yakından takip edin. Açıklamalara göz ucuyla değil, kendinizi vererek bakın, kulak verin. Kulak ardı etmeyin hiçbir olayı. Bugünler kritik günler, bugünler önemli günler diyorum. Ve düşüşleri de yakından takip etmek sizin her zaman yararınıza olacaktır. Ve alım fırsatı dediğim nokta, video başında da alım fırsatı dedim ya, en güzel alım fırsatını bulana kadar yola devam diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Düşüşün sonunu sabırlı bekleyeceksiniz. Kaybediyorum, alayım bir an önce kazanayım demeyeceksin. Ama çizdiğim bölgelerdeki al sat fırsatlarını banka müsaade ediyorsa elbette ki yapacaksın. Zararın varsa minimize etmeye çalışacaksın. Bu işler böyle arkadaşlar, ezbere olmuyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte derler bilirsiniz. Bu işlerde tabii ki de siz ne kadar emek verir, ne kadar kendi bilgi ve birikiminizi arttırmaya çaba gösterirseniz o zaman daha karlı olan, kolay kolay zarar etmeyen kitlenin, azınlığın içerisine girersiniz. Bu piyasalarda tabii ki ayakta kalmak gerçekten zor. Zaten yapılan olay direkt halk ile bir swap'tı. Yabancı ülkeden dolar almak yerine halktan dolar alındı. Kur nereye çıkarsa çıksın biz bunu ödeyeceğiz dendi. Yani kendi halkıyla yöneticiler arasında bir swap anlaşması imzalandı ve bu swap'a göre önümüzdeki günlerde kurda biraz daha rahatlama getirerek, kuru biraz daha düşürerek, işte düşürdük, ekonomi düzelecek, enflasyon da düşecek, düzelecek mantığıyla bir süre daha rahatlatmaya çalışacaklar ve bu şekilde yön ilerleyecek. Ama tabii ki bu elbette bir yerde patlayacak arkadaşlar. Bunu da altını tekrar tekrar çiziyorum. Patladığı zaman tekrar kur şokları karşımıza gelmeye başlayacaktır. Ama bunu konuşmak için şu an erken. Şu an beklentimiz noktası dahilinde olan 11 lira seviyesi. Dolarda 11 lira seviyesinin aşağısında kapanışlar geldiği an 9.41 seviyesine kadar geri çekilme çok normal karşılanır. 9.41'e çekildi diye tekrar 15-16 lira seviyesi görülmeyecek anlamı çıkmasın. Elbette ki aşağı noktalara değdikten sonra tekrar yükseliş hareketleri başlayacaktır. Burada önemli olan vadedir, süreçtir. Vaden, sürecin varsa zaten kafan rahat olsun. Düşüşü değerlendirmek senin faydana olacaktır. Altını değerlendirelim arkadaşlar. Altın için özellikle söylediğim gram tarafında 680 bölgesi kritik arkadaşlar. 680 bölgesinin altında kalmadığımız her süre sizin için avantaj ama 680 bölgesinin altında kalmaya devam edersek buradan 500'lü seviyelere kadar düşmesi gerçekten çok önemli nokta olacaktır. 500'lü bölgelerden kastımız ne arkadaşlar? Özellikle 590-595 bandı kırılmadığı sürece oranın aşağısı ilk etapta gelmez. Ama takip etmemiz gereken nokta özellikle 680 ve 650 bandı bu nokta arkadaşlar. Bakın bu bölge arasında gitgeller devam ediyor. Bugün burada bir tuzak vardı. Üstte tutunmaya çalıştı ama fiyat aşağı geldi. Buradan da tekrar aşağı sert hamlelerle 650'yi aşağıya kırması kaçınılmaz hareket olacaktır. Ha bunun günü vadesini bilmiyorum tabii ki de arkadaşlar. Ben bugün dedim hadi kapanışa kadar 650'ye düşmedi deyip de Gaza gelmeyin, yarın düşer, haftaya düşer, önümüzdeki haftadan sonra yeni yılda düşer ama arkadaşlar şu an düşüş hareketi bitmedi ve tabii ki gram altında iki ayaklı bir ürün olduğu için alım fırsatları için ikisini birden değerlendirmekte fayda var. Doların bir süre daha düşmesini en azından hükümet isteyecektir. Elinde ne kadar argüman varsa bir şekilde kullanıp doları daha da düşürecektir. Bakın biz düşürüyoruz diyecektir. Bu süreç zarfında da tabii ki gram altın dolar kaynaklı düşüş yaşayacağı için güzel alım fırsatları verecektir diyorum. Yani daha alım fırsatımı benim için erken, tabii almak isteyen arkadaşa da engel olmam. Herkes kendi yatırımına kendisi yön verecek. Burada ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi görüş düşüncelerimi anlatıyorum eğitim maksadıyla. Gelelim altının diğer ayağı olan altın ons tarafına. Altın onsta yükseliş var gerçekten arkadaşlar. 1808 bölgesi kritik bölge mi? Evet, kritik bölge ama 1808 bölgesi kendi başına yeterli değil. 1815 bölgesinin üzerinde hacimli kalmamız gerekiyor. 1815 bölgesinin üzerinde hacimli kalamazsak düşüş tetiklenebilir. Eğer böylesi bir düşüş tetiklenirse gerçekten 100 dolardan fazla değer kaybı gelir arkadaşlar. 100 dolarları bulan değer kaybı altın onsta özellikle gramdaki belirtmiş olduğum 550-580 bandına daha rahat gitmesine sebep olabilecek diğer bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi kafanızı karıştıran nokta ABD daha faiz arttırmadı. ABD faiz arttırırsa dolar uçacak. Şu anki düşüşlere bakmayın gibi söylemler çok olacaktır. Arkadaşlar her duyduğunuza inanmayın. Elbette dolar diğer para birimlerine karşı ezici bir üstünlük kuracaktır. Ama o zaman biz de faiz artışlarını devreye sokacağız. Kur korumalı mevduat da zaten ortada. Burada nasıl bir yol izleyeceğimizi yakından takip etmemiz gerekiyor. Yani dereyi görmeden paçayı sıvarsanız dereyi gördüğünüz zaman gerçekten boğulma ihtimaliniz yükselecektir. Ben her zaman sağlamcı olurum abi. 3 lira 5 lira zarar ederim ama sağlamcı olurum. Ayağım yere basar. Ayağımın yere bastığını, boyumun dereyi geçebilecek kadar olduğunu, derenin boyumdan büyük olmadığını görürüm. Sağlamcıyımdır. Sağlamcı olmak zorundayım. Bu hayatta ayakta kalacaksanız zaten söylediğim mantaliteden uzaklaşmadan güzel bir şekilde yaşamanıza devam etmeniz gerekiyor. Burada kritik bölgeleri söyledim. Kritik bölgenin üzerine atamazsak maalesef düşüş gelir altın ons üzerinde. Altını tekrar çiziyorum, tekrar çiziyorum. 1815 bölgesinin üzerine atmamız gerekiyor. Ya atacak ya atacak, atmazsa gram altın için gerçek alım fırsatı doğacaktır. Gerçek yerlere gram altın düşecektir. Ben düşmesini istiyorum çünkü borcu olan kardeşim de var, evlenecek kardeşim de var. Bir yönden TL'de kalmış olup altın almak isteyen kendine bu yaşananlardan sonra artık muhafaza etmek isteyen kesim var, kitle var. Herkese umarım faydası olur, yararlı olur, düşüş gelir. Bir şekilde herkes ucundan tutar diyorum. Gümüş için 7,5 bandını konuştuk. 7,5'a kadar düştü arkadaşlar. Buradan alım emri veren, alım emri verilebilen bankalarla veya sağlayıcılarla, sunucularla çalışan kardeşlerim şu an bile fazlasıyla kârdalar. Bu noktayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu 7,5 bölgesine de tekrar düşüşü öngörüyorum. En azından bekliyorum arkadaşlar. Tabii düşer düşmez burası piyasa yapıcının kuracağı iş ama 7,5 lira seviyesinin kırılmasını da düşünüyorum. 7,5'a gelen iğnenin kırma noktasında da değmesini bekliyorum. Burada da güzel alım fırsatları umarım karşımıza çıkar ve en sağlam yerlerden, riski en düşük yerlerden değerlendiririz. Faydalı olur. Tabii benim söylediklerim arkadaşlar tamamen kendi düşüncelerim. Gelir gelmez orası ayrı mesele. Alım yapmak isteyen kardeşlerim özgürdür. Herkes istediği yerden istediği şekilde kendi kriterine, vadesine göre alım yapabilir. Ama benim şu anki beklentilerim bu yönde diyebilirim sizlere. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Hafta sonu yine yeni yayınlarla sizlerle beraber olacağım. Piyasaları konuşacağız, kapanışları konuşacağız. Küresel piyasayı konuşacağız. Hepsine nokta nokta değineceğiz. Tekniği konuşacağız. Bugün sizlerle beraber oldum haftanın son işlem gününde. Kapanışları yakından takip edelim. Umarım istediğiniz, beklediğiniz güzel haberleri almak sizlere nasip olur diyorum. Hoşça kalın, selametle kalın. Görüşmek dileğiyle.